Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün P K X'de yeni gelen eşyaları inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi yeni davul gelmiş ve e, yeni bir gitar gelmişti. Şimdi ilk başta gitara bakıyoruz. Evet, güzel çalıyor. Gitara baktık. E, şimdi de yeni gelen bu eşyalar. Bakın böyle. elli beş elmas ve üç bin otuz beş bin lira veriyormuş. Evet, bunlar da tam göre çok güzel duruyor. Evet, yeni eşya gelmiş. Rainbow ilk geri dönmüş. Ramazan bayramında bildiğiniz gibi vardı. Başka var mı bilmiyorum. O oyun kaçıyor la. Bakın bakalım buraya da yeni gelmiş. Bakın bunlar gelmiş. Bunlar da yeniymiş. Arkadaşlar ben e, çok güzel eşyalar gelmiş. Videomun sonuna geldik. Bay bay.